Sen de Ayşe teyzene ortalığa yardım edersin. Bütün gün yatmazsın değil mi?
Tabii anne yardım ederim de. Anne benim bir kontrole gitmem gerekiyor artık.
Tamam kızım, bu hafta gideceğiz. Şu villadan bir iki yövmiye alayım bir.
İyi de anne kime soracağız bu işleri? Yani nereye, hangi doktora gideceğiz peki?
Merhaba. Hayırdır? Ne doktoruymuş bu? Ya benim yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Yok, bu pek senin yardımcı olabileceğin bir durum değil. Sağ ol Gönül kızım.
Ya aşk olsun ama ya biz dün ne konuşmuştuk sizinle? Hani artık biz bir aile gibiydik.
Ya Gönül. Sen zaten belki anlamışsındır ama ben bebek bekliyorum. Sana da bir sürü külfet olacağız şimdi be Gönül.
Aşk olsun Canan. Ne külfeti Allah aşkına. Yani zaten doktor tanıdık. Öyle para problemi falan da yok.
Çok kötü oluyor değil mi? Yani daha evli bile olmayan biri kalkıp böyle küt diye bebek bekliyorum deyince.
Yani duyunca şaşırmadım desem yalan olur tabii. Ama bir yandan da düşününce hayatta öyle şeyler geliyor ki insanın başına. Yani böyle bir şey bir gün hepimizin başına gelebilirdi.
Ya dün akşam size öyle imrendim ki. Yani sakın yanlış anlama, kıskandığımdan falan değil. Sadece ben de öyle olmalıydım dedim. Ve işin kötüsü artık ben asla öyle olamayacağım Gönül. Bu saatten sonra benim ne bir nişanlım ne de sevdiğim biri olabilir.
Ne olur yapma böyle Canan. Bak beni de üzüyorsun ama.
Herkes benim için üzülüyor Gönül. Ben öyle bir şey yaptım ki insanlar hem merhametle yardım etmek istiyorlar, hem de bir yandan gözlerinden anlıyorum ki nasıl yaptım böyle bir şey diye bana öfkeyle bakıyorlar.
Ben sana öfkeyle falan bakmıyorum. Ama sen de lütfen artık çıkar bunu aklından, olur mu? Hem sen sadece artık bebeğini düşünsene. Bakalım kız mı oğlan mı? Hiç merak etmiyor musun?
Sizi tebrik ederim. İkinizin de durumu gayet olağan. Ama bundan sonra bu kadar ihmal etmek yok. Sizi düzenli olarak kontrolü bekliyorum, tamam mı?
Tabii doktor bey.
Cinsiyetini öğrenmek ister misiniz? Yoksa eşinizle geldiğiniz bir sefer birlikte mi bakıp öğrenmek istersiniz?
Yani öğrenmek isterim aslında ama öğrenebilirim değil mi?
Ne dedin?
Gönül. Kızım olacak. <laughs> Yani tıpkı benim gibi, tıpkı teyzesi, anneannesi. Yani tıpkı senin gibi. Babasına hiç benzemeyecek.
Aferin Osman Bey. Büyük olarak sana da bu yakışırdı. Ah, keşke şu özrü daha önce dileseydin de bunlar yaşanmasaydı.
Uzatma Ayşe Hanım. Ayrıca benim kimseden özür dileyecek bir durumum yok. Nasıl olsa benim yokluğumda doluşmuşlar gene eve. Ben sadece yemin ettim. Hiçbir şeye karışmıyorum. Sonra bana yazık oluyor canım. Baksana şu halime. Sonunda olan bana oluyor.
Anne ne oluyor? Yine gelmiş bu.
Korkma, gerekeni konuştum ben. Bir de kötü lafını duyarsak bir daha dönmemek üzere gideriz dedim. Sen asıl doktordan haber ver.
Anne. Bir kızım olacak.
Ey güzel Allah'ım, sen bilirsin ya Rabbim. Bir kız daha mı geliyor başıma?